Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında deplasmanda Çekya ekibi Viktoria Plzen ile karşı karşıya geldi. Müsabakada gol sesi çıkmadı ve maç sıfır ila sıfırlık skorla sona erdi. Bu sonucun ardından her iki takımın da hanesine birer puan eklendi. T E D E S C O, büyük mücadele oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında teknik direktör Domenico Tedesco, açıklamalarda bulundu. Karşılaşmanın yüksek mücadele içinde geçtiğini ifade eden Tedesco, büyük mücadele oldu. Bunun sebebi de sahanın her yerinde adam adama mücadele olmasıydı. Dün de yapmış olduğumuz röportajda bunu belirtmiştik. Adam adama oynadıkları için planımız direkt forvetlere oynamaktı ama çok fazla ikinci top kaybettik. Topu ön bölgede tutamadık. İkinci yarıda bazı değişiklikler yaptık ve takım çok çok daha iyiydi. Üç tane yüzde yüz diyebileceğimiz pozisyon vardı. Birincisi Youssef En-Nesyri'nin, ikincisi Fred'in, üçüncüsü de Duran'ın girmiş olduğu pozisyon. Üç tane net pozisyona girdik. Bir tanesini atmış olsaydık kazanacaktık diye konuştu. Mücadelenin ardından fanatik yazarları karşılaşmayı ve Sarı Lacivertlilerin performansını yorumladı. Usta isimlerden Fenerbahçe'nin yıldızına övgü dolu sözler geldi. Duvara karşı, Serkan Akcan fanatik Tedesco, Plzen deplasmanında Asensio, Nene gibi önde top tutacak isimleri kulübede tutup Szymanski, Oğuz ve Talisca ile başlayarak oyun ezberinin dışına çıkacağını gösterdi. Fenerbahçe öne doğru giderken zorlandı, rakip sahadaki pas yüzdesi düşüktü. Daha da önemlisi En-Nesyri, Szymanski, Oğuz Aydın ve Talisca dörtlüsü neredeyse önde hiç tutamadıkları için Plzen topu çok çabuk Fenerbahçe kalesine getirdi. Ederson kalesinde yine çok iyiydi ve birkaç pozisyonda kurtardıklarıyla takımını ayakta tuttu. Szymanski oynadığında Fenerbahçe sahada daha dinamik görünüyor olabilir ama topu rakip kaleye akıcı götüremiyor. Polonyalı futbolcu dün sağ kenarda oynadı ama onun ayağında tutamadığı toplar yüzünden tüm takım geri koşmak zorunda kaldı. A S E N S I O konforu nitekim solda oynayan Oğuz Aydın ile En-Nesyri'nin arkasındaki Talisca için de farklı şeyler söylemek mümkün değil. Nesyri ve arkasındaki üçlü o kadar kötü bir maç çıkardılar ki, orta saha çizgisini geçtikleri her pozisyonda tüm takım duvara karşı hücum ediyormuş gibi hissetti. Asensio ve Duran girince, Szymanski sola, Asensio sağa geçti ve Fenerbahçe çok daha üretken bir takıma dönüştü.
Fenerbahçe takımı sahada Asensio konforuna çok alıştı, Fenerbahçe için artık vazgeçilmez bir konfor unsuru gibi. Tedesco, onu oynatmadığı her dakika fazladan stres yaşar, Fenerbahçeli her bir futbolcu ise takımın önde top tutma süresi azaldığı için ekstra geri koşmak zorunda kalır. Dakika dakika çizilmiş plan, Zafer B Ü Y Ü K A V C I Fanatik Kerem'in yerine Oğuz, Nene'nin yerine S Z Y Manski, Asensio'nun yerine Talisca. Tedesco'nun başlangıç kadrosu, Pilsen'in atletik yapısıyla ilgiliydi. Çekler karşısında öncelik yetenek değil, daha çok koşu, daha çok mücadeleydi. Aslında Tedesco'nun başlangıç planı etkili olacaktı. Ancak bu formatta yaratıcılık görevini üstlenen Talisca ayakta kalabilseydi eğer. Talisca bir kez ayakta kaldı, onda da En-Nesyri karşı karşıya atamadı. Kalan bölümleri çimlerde uzanarak geçirdi Talisca. Durdurma, vur. Öncü birlikler, görevini tamamlamıştı. Tedesco, elli dokuzda En-Nesyri Duran ve Asensio Oğuz değişikliklerini yaptı. İki orta sahası sarı kartla oynadığı için de eksilmemek adına Fred'i İsmail'in yerine aldı. Tedesco artık durdurmanın değil, vurmanın peşindeydi. Bu değişiklikler, havayı kısa sürede değiştirdi. altmış birin başında Duran, sonunda Fred iki yüzde yüzlük pozisyonu değerlendiremedi. Fenerbahçe'nin hücumu daha çok düşünmesi ve İsmail'in yokluğu, Pilsen için de ekstra fırsatlar doğurdu. Ancak direkten dönen topları dışında Ederson'u çok zorlayan bir net pozisyon üretebildiler. Net P E N A L T I Y D I Asensio gibi futbolcuların değeri, oynadığında değil, oynamadığında çıkıyor ortaya. Dün oyuna girdikten sonra takımın oyun aklı oldu yine. Onun varlığı, Talisca'yı bile ayakta tuttu. doksan dakika sonunda kazanan çıkmadı. Ancak Tedesco'nun rakibi çok iyi çalıştığını gördüm, başlangıçtan bitime kadar verdiği kararlar, çizilmiş bir planın finale giden adımlarıydı. Bu planın ödülü üç puan olabilirdi, yedi faul yapmış Fenerbahçe'ye beş sarı kart gösteren Hollandalı hakem Lindhout, doksan artı beşte Duran'ın şortunun indirildiği ve V A R, I N uyarısıyla izlediği net penaltıyı verebilseydi. Acı çeker gibi. Cem Dizdar fanatik fevkalade sıkıcı geçen, oyunsuz, ilk yarının iki takım açısından da ilk nedeni, gol yememek olarak açıklanabilir. Ne var ki, oyuncuların adeta oynamaktan acı çeker göründükleri bu zaman dilimi biz, o saatin uykusuzları için çoktan gerçek anlamda acıya dönüşmüştü bile.
Son haftalarda toparlanmış görünen Fenerbahçe'nin bu halini epeydir ilk on birde görmediğimiz Szymanski ile Talisca'nın saha içi varlığına bağlayacaklar olacaktır. Ancak takımın da bu ikiliye yardım etmeye çalıştığını söylemek de hayli zordu. İlk yarı boyunca alanını savunma dışında neredeyse hiçbir şey yapmadı Fenerbahçe. Plzen de uyandı, ikinci devre başlangıcı da ilkinin benzeriydi. Evet, ev sahibine göre daha çok pas yapıyor görünümündeydiler ama Tedesco'nun altmış dakikadaki üç değişikliğine kadar Viktoria Plzen kalesini uzaktan dahi göremediler. Yani bu devreden on beş dakika etti mi, oyunsuz geçen altmış dakika. O andan sonra önce yeni girenlerden Duran kaleyi karşıdan yokladı, ardından Fırt çaprazdan dışarı vurdu. O saatte biz televizyon başındakilerin göz kapakları ağırlaşırken Fenerbahçe yeni yeni uyanır gibi olmuştu. Elbette bu uyanış Plzen'i de uyandırdı ve üst üste bir iki gol girişimi de onlardan geldi yetmiş beş dakikaya yaklaşırken, hatta yetmiş sekizde Adu'nun vuruşunda direğe takıldılar, başladığı gibi bitti. Piyasa değeri olarak ev sahibinin dört katı büyüklüğündeki Fenerbahçe, takımın iyilerinden Brown'un öne çağırmasıyla zaman zaman soldan yüklendiyse de çift haneli euro piyasa değeri olan tek oyuncusu olmayan ev sahibi fiziksel yeterliliğiyle karşılık vermekte gecikmedi. Ve son anda Fenerbahçe lehine V A R'a çağrılan hakem kararında ısrar edip penaltıya hükmetmeyince bu geneli sıkıcı olan maç eskilerin deyimiyle, başladığı gibi bitti.